Yosun! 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 Neredesin? Neden bana cevap vermiyorsun? Yosun! Seni sevdiğimi biliyorsun. Neden bana böyle acı çektiriyorsun?
Ah, demek benimle buluşmayı unuttun Yosun.
Ay, saat kaç oldu? Daha gelmezsin sanıyordum. Hem siz nasıl tahmin ettiniz benim burada olduğumu?
Diyelim ki kalp atışların o kadar kuvvetliydi ki kalbinin güm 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 diye çıkardığı ses bize kılavuzluk etti.
Birini bu kadar çok seviyorsan ondan asla vazgeçme. Çözüm ondan kaçmakta değil. Çözüm ona son bir şans vermekte.
Sen de biliyorsun ki Tuna kendisine şans verilecek biri değil.
Seni seviyorum.
Şu anda adımı sayıklayarak her yerde herkese bana olan aşkını ilan ediyor olabilir.
Yosun, seni seviyorum.
Ama bu gerçekten bana aşık olduğu için değil. Sadece bana aşık olsun diye sihirle onu cezalandırdığımız için.
Merak etme Yosun, ben sana yardım edeceğim. Tuna hayatında onu en çok mutlu edecek kişinin sen olduğunu kalbinden sihirleri alınmış bir şekilde bana söyleyecek.
Ama o beni gerçek aşkla sevmiyor.
Evet ama bu hiçbir zaman gerçek bir aşkla sevmeyeceği anlamına gelmez. Eda, siz şimdi burada beni bekleyin. Ben Tuna'yla yalnız başıma konuşacağım bir yere gideceğim. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın.
Hey, kim var orada? Ne oluyor? Kim yapıyor bunu?
Merak etme. Betüş ne yaptığını gayet iyi biliyor.
Şunu yapmayı keser misin Betüş?
Neden? Rahatsız mı oluyorsun?
Evet.
Neden? Umarım bize yaptıklarından da rahatsız oluyorsundur.
Senden yüzünü ve sesini alıp Yosun'a verdiğim günler hayatımın en iyi ve en kötü günleriydi.
Biraz açıklar mısın lütfen?
Hayatımın en iyi günleriydi çünkü seni bir biçimde yanımda hissediyordum.
Ve?
Hayatımın en kötü günleriydi çünkü yüzüyle sesiyle bakan sen hep eksik bakıyordun. Beni sevmeyen biri gibi. Sana sihirle gördürdüğüm rüyalar sayesinde tam bana aşık olacaktın ki beni yakaladılar. Yüzünü ve sesini geri aldılar.
Ve sen de birdenbire Yosun'a aşık oldun.
Bu aşkın nasıl başladığını hiç hatırlamıyorum. Tek hatırladığım onu deli gibi sevdiğim ve ondan başkasını düşünemez olduğum.
Çünkü sihirlendin.
Ne?
Evet, sihirlendin. Benim peşimi bırak. Ona, seni gerçekten seven birine aşık ol diye.
O zaman bu gerçek bir aşk değil.
Neden gerçek olmasın? Tuna, sen nasıl birine aşık olurdun?
Güzel olmalı.
Güzel. Yosun zaten çok güzel biri. Başka?
E, bir de akıllı olmalı.
E, çok da akıllı.
E, iyi kalpli olmalı.
O dünyanın en iyi kalpli perilerinden biri. Üstelik iyiliği de sınırsız.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Yosun'u sihirsiz olarak da sevip sevmeyeceğini görmek istiyorum.
Of. Ben artık gitmek istiyorum.
Aa, olur mu canım öyle şey? Nereye gideceksin? Niye gideceksin?
E hala gelmediklerine göre Tuna beni sevmiyor. Onu karşılıksızca sevdiğimi bilerek yüzüne bakmak istemiyorum. Kendimi ezik, küçük düşmüş hissediyorum.
Saçma saçma konuşma Yosun. Birini sevmek dünyanın en güzel şeyidir. Hem bunda utanılacak hiçbir şey yok ki.
Bu Tuna olsa bile mi?
Evet canım, bu Tuna olsa bile.
Biz geldik. Hadi çıkın ortaya.
Neredeler?
Buradalar, burada bizi bekliyorlar. Ama görünmezler.
Yosun! Hadi çık ortaya, seni görmek istiyorum.
E, Yosun, hadi çık canım ortaya. Bak, Tuna'nın kalbinden sana olan sihirli aşkı aldım. O şimdi seni kendi gözleriyle görmek istiyor.
Ya Yosun hadi ya. Biz buradayız.
Senden de Betüş'ten de bütün yaptıklarım için özür diliyorum.
Peki şimdi sen kendine ve Yosun'a bu aşkı yaşamak için bir şans verecek misin?
Herhalde bir daha karşıma beni senin kadar seven biri çıkmaz. Eğer beni affedersen asıl ben senden bu şansı isteyeceğim.
E hadi ama.
E hadi. Birbirinizi kucaklamanız için birilerinin sizi itmesi mi gerekiyor?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.